Merhaba arkadaşlar, Şekerleme TV'ye hoş geldiniz. Ben Nisa. Bugün sizlere gösterdiğim gibi guaj boyamı tanıtacağım. Şimdi guaj boya biliyorsunuz çok satılan bir şeydir. Özellikle Çin'de çocuklar sulu boya, parmak boya olarak guaj boyayı kullanıyor. Ben bugün guaj boyanın altılısını aldım. Bugün Perşembe, benim oyuncak günüm. Kardeşimle çekiyorum. Gel Dilacığım. Gözük. Kardeşim bu. Hemen ben tanıtayım kısaca. Sen tanıtmayacaksın. Sen dokunma. Kardeşim tanıt kendini.
Ben Dila. O kırmızı.
Kırmızı.
Ay.
Kırmızı açılmış. Elim oldu.
<laughs>
Şöyle göstereyim.
İçi kırmızı annem, dur söylemeyeyim ya da. Değil mi? Biz birazdan guaj boyayla boya yapacağız.
Sonra sarı var. Dur Dila.
Sonra yeşil var.
Ver yeşil bana, ben tanıtayım.
Yeşil.
Sonra yeşil var şöyle. Dila hadi sen tanıt. Sıra sıra onları ben tanıttım. Bir dakika arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben dediğim gibi Dila. Şöyle. Şöyle.
Böyle şeyler yazıyor üstünde. Ben okuyamıyorum.
Tanıttım mı?
Ay. Nasıl dökülüyor.
Bu da siyah arkadaşlar.
Ben ki.
Şöyle. Arkadaşlar benim videom bu kadar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Of.